Siz de buyurun.
Açabiliriz.
Evet.
on sekiz. Bir numara.
Sarıyer bir numara, Tuzla Spor on sekiz numara. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkürler. Sizin için de hayırlı olsun. üç numara gösterebilirsek. üç numara Bulut Yeşil İnşaat Adana sıfır bir Futbol Kulübü. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
otuz dört haftalık müsabaka programı da belli oldu. Fikstür çekimi sonrasında fuaye alanından teslim alabilirsiniz. Şimdi kırmızı gruba geçiyoruz. Çevirelim, devam edelim. Çevirelim. Evet.
Evet, on beş.
on beş numara A C N Türk Van Spor. Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Hoşça kalın.
Evet, T F F ikinci Lig fikstür çekimini tamamladık. Kulüplerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve Muş bin dokuz yüz seksen dört Muş Spor adına sekiz numara. Hürriyet Spor Kulübü.